Evet arkadaşlar, HGD Otomotiv'den merhaba. Herkese hayırlı günler. Şimdi bir tane Clio aracımız var. 2011 model 1.2 benzinli. Aracımızın yolda giderken, özellikle virajları dönerken ses geliyormuş. Birkaç kişiye sormuşlar, akslar bozuk demişler. Bir araç sonradan bize geldi. Bir denemelerimizi, testlerimizi yaptık. Şu an akslarında aracın herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi biz de buna baktık. Özellikle direksiyon çevrildiğinde olduğu için direksiyon körüklerini söktük. Direksiyon kutusu bunların hidrolik olmayıp elektrikli olduğu için elektrikli direksiyon kutusu var. Söktük, komple güzelce gresledik. Direksiyon kutusu kurumuş. Hidrolik olmadığından dolayı o da gıcırtı gibi ses yapıyor. Şu anda aracımızı toplayacağız. Güzelce. Bu da sağ tarafı. Aracımızı güzelce toplayacağız. Herhangi bir ses, bir şey kalmayacak. Aynı zamanda da yağ bakımlarını yapıyoruz aracın. Bizi takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.